Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Çocuklara sürpriz yapacağım arkadaşlar. Bu arada evimizi değiştirdik, fark ettiniz mi? Bakın şöyle bir çocuklara oyun odası yaptım. Aynı odada kalıyoruz. Çünkü çocuklar korkuyor. Neyse. Bir de iki kişiler yahu. Neyse. Şöyle gidelim. Ve burası da lavabo. Ve çocukların şu anda oyun odasına gideceğim. Ve size orayı da tanıtacağım. Ama şunu da götürelim mi? Ya da götürelim, evet. Ay ya da bakalım ne yapıyorlarmış. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Anne, anne kamera mı açık? Evet açık yavrum. Allah Allah, önündeki ne? Boş ver sen. Oy toplu ne güzelmiş böyle. Anne daha Mete senin geldiğinden haberi yok. Öyle dalmış oyuna. Tamam kızım tamam, dalsın işte şunu. Ama ya ben yani kardeşine Kuromi'yi seviyor aslında. Çekilebilir misin? Aslında kardeşin de Kuromi'yi seviyor da. Evet doğru. Bak. Oha. Sen de kullanabilirsin. Ben de kullanabilirim. Burası çok oyuncak var. Arkadaşlar burası da. Aa, bu arada merhaba arkadaşlar. Merhaba. Şimdi ise burası da böyle Hello Kitty oyuncağı falan var. Bu da eklenecek. Buyur. Sen kardeşine gösterirsin artık. Ben de şunu arkadaşlara giyip göstermek istiyorum. Ay. Ay şeyimi verir misin ne olur? Dur bir veriyorum bir dakika. Heh. Heh. Tamam hadi sen onu Mete'ye göster. Ben de giyeyim sonradan geleyim. Tamam. Kuromi'yi çok seviyor zaten Mete. Mete. Neyse onlar Kuromi'yi göstersin şeye. Ben de gidip hemen üstümü giyineyim. Arkadaşlar üstümü giyinip geliyorum. Arkadaş da ay, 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 konuşamıyorum artık yani. Ay aynadan bakmak istiyor. Şey çok güzel olmuş. Oha arkadaşlar. Nasıl böyle güzel olabiliyor? Arkadaşlar bir de size şunu göstermek istiyorum. Bir de Tada! Hello Kitty. Bir de bu da böyle. Şimdi çıkartayım bir de. Aa, kulaklı Hello Kitty oldu. Bakın arkadaşlar, bu da böyle bu şekilde. Ve başka arkadaşlar bakın. Bu da çok güzel. Hepsi çok güzel. Ama bu kıyafeti de yer lazım şimdi. En güzel kıyafet bu. Çocukların kıyafeti daha fazla be. Neyse. Şuraya bir tane daha askılık koyup geliyorum. Bu şey arkadaşlar, yani çok karışık olmadı mı? Bence bir tanesini çıkartmak gerekiyor. Arkadaşlar bir de böyle bir şey var. Bu çok kötü bence. O yüzden bunun yerine bunu koyacağım. Bunu da askılığı da çıkartıp geliyorum. Arkadaşlar bu arada birazcık yatağı öne almıştım. Birazcık da geriye alayım tekrardan. Heh, tam istediğim gibi oldu. Şimdi tam bu da dursun ya. Tam bir zarar yok sonuçta. Arkadaşlar evimizi beğendiniz mi? Çok kısa oldu herhalde video. Evet, 4 dakika olmuş olsun. Çocuklar.
Mete'ye gösterdim, şaşkınlıktan ölüyor.
Tövbe de anneciğim, tövbe tövbe.
Anne. Kuromi'yi çok seviyorum.
Dondu kaldı Mete anne. Meteciğim. Oho. Bak elimle yapıyorum bak senin gözüne. Bak elimi gör bak bak. Ay göremiyor da ya.
Ya anne.
Hayal mi kuruyorsun sen çocuğum? Bırak topu da.
Anne çok güzel.
Neyse Mete bak ver onu. Mete bak. Bak Kuromi. Bak Kuromi. Ay erkekler Kuromi sever mi ya? Neyse çocuk herhalde.
Ay. Anne versene onu bana. Ver. Tamam, ben bununla 8 ay yatarım.
Gerçekten mi? Hadi bay bay, ben bir yıl, hatta 8 ay az oldu. Bir yıl yatmaya gidiyorum.
Hadi bay bay. Bir yıl seninle yatacağım Kuromi. Aslında Kuromi erkek mi acaba?
Yatacağım. Ay. Anneciğim yani
nasıl oluyor bu şimdi? Bir anda nasıl yatıyor yani? Anne bilemiyorum.
Ya yavrucuğum üzüldü.
Anne ya beni de üzdün.
Yo üzülmedi aslında ya. Ne alaka ya?
Evet ya.
Nereden çıktı bu üzülmek ya? Üzüldü mü o?
Kuromi erkek mi dedi? Ay.
Kuram erkek mi dedi? Ha. Bu mu? Evet. Biz yanlış anlamışız o zaman. Sevinmiş alt tarafı. Yes, sevinmesi iyi olmuş. Ben kızım. Ha. <laughs> Kızım kızım hallederiz hallederiz. Senin de Hello Kitty'in var. Evet. Neyse arkadaşlar, videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sizler de videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay DC. Bay bay. Keşke Mete yatmasaydı da ona bay bay dedirseydik. Mete, arkadaşlara bay bay de. Bay bay. Bay bay.